Merhabalar herkese. Bugün tarihin onuncu denemesinden devam edeceğim. Dün dokuz herhalde. Evet, bugün on. onuncu denemeden devam ediyorum. Bugün dokuzuncu gün herhalde. Evet, dokuzuncu gündeyim. Başlayayım. Birinci. Hun-Cermen mücadelelerinin anlatıldığı Almanların Ni Nibelungen destanında kendisini Et Etzel adıyla söz edilen Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Ha. Hun-Cermen mücadelesi ya, e, Atilla sanırım çünkü o tarafları istila Atilla döneminde oluyor. Bir B. Bir tane en ünlü general de Atilla o dönemde. Tüm Avrupa'ya kök söktürüyor. En son Katalon Savaşı'nda bir berabere kalıyor veya bozgun gibi bir şey oluyor. Ondan sonra Hunların istilası da azalmış oluyor. Gittikçe bitiyor. Atilla da bir kadın tarafından zehirleniyor. Romalılar yolluyor. Yani savaşta yenemiyorlar. Kadınla adamı indiriyorlar işte. İki ile devam ediyorum. Buna göre Gazneliler hakkında yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Bir tüccar Gazneli Mahmut'un başkanlık yaptığı Divan-ı Me- Mezalim'e geldi. Sultan oğlu Mesud'u şikayet etti. Sultan Mahmud oğluna sert bir haber gönderdi ve tüccarın haklarını kendisine derhal ödenmesini istedi. İki doğru, üç doğru. Yani sultan istiyorsa o da bir yargı şeyidir. Duruşmalarda eşitliğe önem verildi. Yani sultanın oğlu bile yargılanıyorsa bir eşitlik var aslında. E diyelim. üç. Bu durum gelişmelerden hangilerine kanıt olarak gösterilebilir? İran kültürüne etkilendi din. Türkiye Selçuklu hükümdarı Key Hüsrev, Key Kavus ve Key Kubat ünvanları ile birlikte Sultanul Bahreyn ünvanını da kullanmıştır. Evet, bunlar İrani kültür yani doğru. Bir doğru. Farsi isimler çünkü. Ee, Sultanı ba Bahr deniz demek olduğu için iki de doğru. Deniz bağlantıları olduğu doğru. Merkeziyetçi yönetim anlayışının bulunduğu. Hmm. Ama şeyde feodalizm yok yani doğru. Türkiye Selçukluları bir bütün. Öyle biliyorum ben de. O kadar şey değil. bir, iki, üç diyeceğim buna da. üçe de diyorum. dört. Osmanlı tarihinde İstanbul'u kuşatan padişahlar aşağıdaki hangisine bir, birlikte verilmiştir? Ee, Bayezid ikinci olmayacak mıydı? Yok. O zaman Bayezid birinci. Hmm. Ama en sonunda ikinci Mehmet olacak zaten. Yani A ile B gitti. Ee, İlk kuşatan Bayezid miydi lan? Yıldırım Bayezid'ti herhalde. Ama şey Anadolu'daki Timur tehlikesinden sonra onu kaldırıyor. Sonra Haçlar maçlar geliyor. Aynen. Şöyle olacak. Birinci Bayezid Fetret devri yaşanıyor. Sonra birinci Mehmet geliyor. Ee, Birinci Mehmet'ten sonra Murat geliyor. Murat kuşatmıyor. İyi geçiniyor. İkinci Mehmet geliyor. Aynen. O yüzden E. Yani Bayezid, Mehmet, Mehmet. Aynen. Bu durum aşağıdaki savaşlardan hangisinde neden olduğu söylenebilir? Osmanlı Devleti'nin Akdeniz hakimiyetini güçlendiren önemli gelişmelerden birisi Kıbrıs Adaları'nın fethi olmuştur. Ancak Kıbrıs'ın fethedilmesiyle Osmanlı'ya karşı planların önderliğinde yeni bir Haçlı ittifak oluşturulmuştur. Tamam, Mohaç değil. Ee, bir deniz savaşı olmalı. Preveze Deniz Savaşı Kanuni dönemindeydi sanırım. O yüzden o değil. İnebahtı'da bin yedi yüzlerdeydi değil mi? Preveze değil ya. Mohaç değil zaten. Ama bir deniz savaşı olması lazım. Fatih Cerbe. Ha, Kıbrıs'ın fethi hani Mohaç çok daha önce. Mohaç önce yani. Mohaç'la bir alakası yok. Preveze Deniz Savaşı da şey değil miydi? Barbaros Hayrettin Paşa'yla e, Amiral Doria mıydı neydi? Onunla aralarında çıkan savaş. Ve de o da Kanuni döneminde. Bununla bir ilgisi yok. İnebahtı. İnebahtı da bir şeyler yakalıyordu sanki. Ben buna A diyeceğim ya. Emin değilim çünkü diğer iki şıkkı bilmiyorum. Cerbe ve Vadüs ne bilmiyorum. Acaba Portekiz'le alakalı bir şey miydi ya? Neyse. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Kapıkulu piyadeleri arasında yer almaz? Osmanlı Merkez Ordusu içinde yer alan Kapıkulu askerleri kendi aralarında piyade ve süvariler olmak üzere iki bölüme ayrılmıştır. Humbaracılar bombacılar yani. Grenadier, e, silahtar, lağımcılar, silahtar, cebeci. Tam cebeciler süvari, Yeniçeri piyade, humbaracı piyade, lağımcı piyade. Lağımcılar şehrin altını kazıyor, humbaracılar bombacı. Ama silahtar özel bir asker sanırım. Padişahı koruyor. Ee, öyle biliyorum yani. altı D.
Kapıkulu piyadeleri. Buna emin olamadım ya. Tamam, Yeniçeriler var. Cebeciler var. Humbarcılar var. Lağımcılar var mı? Lağımcılar da piyade ama bir kuşatma şeyi yani. Bilmiyorum. Kapıkulu sayılıyorlar mı? Merkez ordusunda yer alıyorlar mı? Lağımcılar merkezde yer almaz ki. C diyeceğim buna. Emin olamadım. Neyse geçelim. Buna göre Osmanlı Devleti'nin kurtarıcı olarak görülmesinde bin dört yüz otuz yılında Selanik'in fethine, fethine şahit olan rahip Joannis Agon Anagostasis yazdığı eserinde Venedik işgali altındaki Selanik halkının çektiği ızdırabı anlatarak Türklerin bir kurtarıcı olarak görüldüğünden bahsetmiştir. Tamam, bir doğru. İki de doğru. Üç de doğru. Yok, idare hakkı diyor. Yok, bu özerkliğe girer. Yanlış. iki ve üç diyeceğim. Kendi kendini idare etmiyorlar ya, böyle bir şey yok. Gayrimüslimler sosyal kültürel, bu doğru. Bir şekilde şey yapıyor yani. Adapte ediyor topluma. iki ve üç diyeceğim. yedi de. Buna göre Fatih Kanunnamesi'nde bilinsin ki vezirlerin ve devlet ileri gelenlerin başı vezir-i azamdır. Malımın vekili deftarımdır. Şeyhülislam ulemanın reisidir ve ağalardan Yeniçeri ağası sair ağaların en büyüğüdür. Hükmü yer almıştır. Padişah kanun koyma yetkisine sahip oldu. Doğru. Devlet teşkilatı ile ilgili düzenlemelerin yapıldığı. iki doğru. Ama üç doğru mu? Hayır. Yani bunları padişah alıyor. Kararları. Kimin karar vereceğine padişah karar veriyor. Divan-ı Hümayun karar vermiyor. Divan-ı Hümayun'da savaşlarda nasıl taktikler yapılacağı, e, nasıl devletlere karşı strateji izleneceği, bunlar kararı veriliyor. Ama devletin yönetimi komple padişaha aittir. O yüzden sekize C diyorum. bin beş yüz doksan üç bin altı yüz altı Avusturya savaşlarında Yeniçeriler düşman, düşmanların tüfekli piyade askerine karşı başarısız olmuştur. Bunun üzerine Osmanlı Devleti Yeniçerilerin sayısını önce otuz bine sonra elli bine çıkarmıştır. Bu durum Anadolu'da Celali isyanlarının yaygınlaşması, devşirme sisteminin asker ihtiyacını karşılamasında yetersiz kalması, kul sayısındaki artışın hazineye yük getirmesi, E, üç doğru. Piya, e, ordu sayısının artması ekonomiye yük getiriyor. Bu doğru. Devşirme sistemi asker ihtiyacını karşılamıyor artık. Bu da doğru. Farklı yerlerden alıyorlar. Ama Celali isyanlarıyla Yeniçerilerin artmasının ne ilgisi var? Celali isyanları ekonomik yüklerden ötürü ortaya çıkmıştır. Bir de e, sanırım o dönem yaşanan bir doğal afet mi diyelim, kuraklaşmadan ötürü e, oranın ekonomisi zayıflıyor, yani Anadolu'nun ekonomisi. Bu yüzden insanlar isyan ediyor. Sonra bastırılıyor tabii bu isyanlar. E, bire A diyeceğim ya, şey dokuza A diyorum. bin sekiz yüz otuz üçte imzalanan Hünkar İskelesi Antlaşması'na göre Rusya bir saldırıya uğrarsa Osmanlı Devleti boğazları diğer devletlerin savaş gemilerini kapatacak, Rus gemilerine boğazlardan geçişine izin verecekti. Bu anlaşmalardan hangisinin neden olduğu söylenemez. A doğru. Osmanlı Devleti'nin boğazlardaki egemenliği güçlenmiştir. Evet. Hayır, yanlış. Rusya sıcak denizlere inme fırsatını yakalamıştır. Doğru. İngiltere, Fransa çıkarları tehlikeye düşmüştür. Doğru. Boğazlar sorunu ortaya çıkmıştır. Doğru. Evet, Mehmet Ali Paşa'nın yarattığı o büyük bozgundan sonra e, Rusya Osmanlı'ya yardım ediyor. Ve Mehmet Ali Paşa da baskılarla geri çekiliyor. İngiltere ve Rusya'nın baskısıyla. Ve Hünkar İskelesi Antlaşması'yla da e, Rusya büyük imtiyazlar elde ediyor. E, yani bu Osmanlı Devleti'nin Boğazlardaki egemenliği güçlenmiyor. Aksine kaybediyor. Cevap B. on B. Evet, devam edelim. Buna göre Osmanlı Devleti hakkında yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Kırım Savaşı'nda Osmanlı Devleti müttefiki olan İngiltere, Fransa'nın tanzimat fermanı yeterli bulmamış, gayrimüslimlere daha fazla haklar verilmesi talebinde bulunmuşlardır. Bunun sonucu ıslahat fermanı ilan edilmiştir. üç doğru. İç işlerine karıştığı doğru. iki de doğru. Toprak bütünlüğünün bozulduğu. Bunu söyleyemeyiz şimdilik. Bir özerklik tanınmıyor çünkü tam. iki ve üç diyeceğim. on birde. Aksine e, o döneme kadar Osmanlı Devleti'ni koruyorlar yani adamlar. Denge politikası izliyorlar. Osmanlı tarihinde çok partili hayat ilk kez aşağıdaki dönemlerden hangisinde yaşanmıştır? Çok partili hayat. E, üçüncü Selim değil, ikinci Mahmut değil. İkinci Meşrutiyet. Tanzimat da değil, birinci Meşrutiyet de değil. Yani Abdülhamit sonrası çok partili hayata geçiliyor artık. İkinci Meşrutiyet on iki E. Evet. Bulgaristan'ın Birinci Dünya Savaşı'na girmesine durumlardan hangi, hangileri etkili olduğu söylenebilir? İkinci Balkan Savaşı'nda kaybettiği yerleri geri almak istemesi. Hayır, tam tersi. Ee, Ha, evet evet doğru doğru. Birinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan çok fazla toprak alıyor. Sonra İkinci Balkan Savaşı'nda Türkiye'de dahil, Osmanlı'da dahil olmak üzere tüm Balkan devletleri Bulgaristan'a saldırıyor. Biz Edirne'yi alıyoruz. Yunanistan bayağı ilerliyor. Sırbistan da bir şeyler alıyor. Romanya da alıyor. Ee, o yüzden bir doğru yani şey Yunanistan'dan bir şeyler almak istiyor bu Bulgaristan. Osmanlı Devleti'nin Çanakkale cephesinde başarılı olması. Hmm. Çanakkale Savaşı bin dokuz yüz on beşte Bulgaristan'ın girişi daha başlangıçta değil mi? Rusya'nın Bolşevik yok hiçbir alakası yok. <laughs> Yani alakasız. Bulgaristan'ın başına e, bir Alman şeyi getiriyor. Alman soyundan bir adamı getiriyorlar. Öyle hatırlıyorum. Yunanistan'ın başına da getiriyorlar. Çünkü bunlarınki meşru ırk değil yani tam o dönem. Ee, Osmanlı Devleti'nin Çanakkale Savaşı'nda başarılı olması. Yok ki alakası yok. Bulgaristan'ın bununla bilgisi yok. Tamamıyla bir. on üç A. on dörde gelelim. Yukarıdakilerden hangileri Megara ideayı gerçekleştirmek amacıyla cemiyetler arasında gösterilemez? Mavi Mira ve Etnik Eterya Rum kökenli e, zararlı cemiyetlerdendir. Bu yüzden bunlar gösterilebilir. Ama Taşnak ve Sütyun Ermeni yanlısı bir cemiyet ve Büyük Ermenistan hayali var. E, bu yüzden on dörde B diyorum. Mustafa Kemal Başkanlığında oluşturulan temsil heyetinin aşağıdakilerden hangisinde rolü olduğu savunulamaz? E, A tabii A değil. Damat Ferit Paşa hükümetinin istifa etmesi, Amasya görüşmelerinin yapılması. A ve C doğru. D de doğru. Hakimiyet-i Milliye gazetesinin çıkarılması. Ee, A, C, D doğru. Damat Ferit Paşa hükümetinin istifa etmesi. Ya bununla bir ilgisi yok bence tam olarak. B diyeceğim yani. Damat Ferit Paşa hükümeti çünkü şeye bağlı, padişaha bağlı bir hükümet. Yani Atatürk zaten oraya müdahale edemediği için Samsun'a çıkmıyor mu? Normalde Atatürk, Atatürk de oraya dahil olmak istiyor çünkü. on beşe B dedim. Buna göre uluslararası ilişkilerde ilişkilerden hangisi dikkat edilip söylenebilir? Osmanlı Mebusan Meclisi tarafından alınan misak-ı milli kararlarında azınlıkların hakları komşu ülkelerdeki Müslümanların da aynı haklarda, haklardan yararlanmaları şartıyla kabul edilecek ve sağlanacaktır maddesi yer almıştır. Tamam, eşitlik var. Bilimsellik ne alaka? Mütekabiliyet. Mütekabil olmak. Mütekabil olmak ne demekti? Bunu bilmiyorum.
Hmm, Buna A diyebilirdim ama C diyeceğim. Mütekabilin ne olduğunu bilmiyorum çünkü. C de çıkabilir. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan birinci T B M M'nin demokrasi, demokratik bir nitelik göstermesinde farklı bir düşünceye sahip olan millet... Evet, burada Lazistan gibi yerlerden şey var. Kürdistan gibi yerlerden milletvekilleri var. Bir doğru. Halkın seçtiği kişilerin meclise katılması. Evet, bu da doğru. Mebusan meclisten gelenlerin kabul edilmesi. Bu da doğru. Osmanlı'dan gelenler kabul ediliyor. Her bölgeden bir dele şey milletvekili seçiliyor. Delege gönderiliyor. bir iki üç birinci mecliste bunlar var. on yedi E. Doğru yani. Mustafa Kemal tarafından Türk milleti için uğursuz bir idam kararnamesi olarak nitelendirilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Sevr Anlaşması'dır muhtemelen. Evet. Ee, evet. D diyorum. Tuzak soru olabilir. Mondros'la alakası yok ama bence. Mondros da olabilir şimdi. yedinci maddesi, yirmi dördüncü maddesi çok sıkıntılı Mondros'un. Ama Sevr Barış Anlaşması o da bayağı çok kötü yani idam gibi bir şey o da. Devleti yok ediyor tamamen. Aşağıdakilerden hangisi Güney cephesinde Fransızlara karşı mücadele eden Kurtuluş Savaşı kahramanlarından biri değildir? Ali Saip, Sütçü İmam var. Kahramanmaraş'ın şeyi. Şerife Bacı da var. Tayyar Rahmiye. Bunu bilmiyorum. Ali Saip Bey, Şahin Bey. Ee, Tayyar Rahmiye'yi bilmiyorum. Sütçü İmam'la Şerife Bacı'yı biliyorum. Ali Saip Bey'i de anımsadım ama tam bilmiyorum. Şahin Bey mi Tayyar Rahmiye mi? Ya kadın bilmiyorum yani. Şahar, Tayyar Rahmiye. Hiç duymadım. on dokuza D diyeceğim. İkinci İnönü Savaşı'nda İtilaf Devletleri arasında görüş ayrılıkları daha da artmıştır ifadesini kullanan bir tarihçinin İtalya'dan, evet bu doğru. T B M'nin Londra Konferansı'na davet edilmesi. Fransızlarla Ankara'da imzalanması. bir ve üç. Bu doğru yani. Ee, yine niye bir ve üç yok lan? <laughs> Yanlış yaptım. Sanırım şöyle oluyordu. İkinci İnönü Savaşı kazanılıyor. Bekir Sami Bey'i Londra'ya yolluyorlar. Aynen. Orada Yunanistan, İngiltere çok agresif tutum sergiliyor. Ama İtalya ve Fransa yavaş yavaş çekileceğiz diyor. Türkiye ile ayrıca anlaşıyor. Ee, Türkiye ile kendileri anlaşıyor yani. iki ve üç diyeceğim buna. Sanırım İtalyanlarla sonra bir anlaşma yapılıyor. iki ve üç, yirmi E.
Lozan Antlaşması'na göre Yunanistan savaş tazminatı olarak Bosnaköy ve Ka Karaağaç'ı Türkiye'ye verecektir. Bir doğru, iki doğru, üç yanlış yani. Misak-ı milli sınırları çok daha geniş diye biliyorum. bir ve iki diyeceğim buna, yirmi bir C. Bugün çok yanlışım çıkacak gibi hissediyorum. Bana göre aşağıdakilerden hangisinin hakçılık ilkesi doğrultusunda yapıldığı söylenemez? Hakçılık ilkesi halkın halk tarafından halk için yönetilmesini öngörür. Hakçılık milli egemenliği, herkesin eşit olmasını, hiçbir kişi veya zümreye ayrıcalık tanımamasını gerekir, gerektirir. Soyadı kanunu bunu destekler. Okuma yazma seferberliğinin yapılması. Evet, bu da eşitleme çabasıdır aslında. E, A ve C doğru. Merkez Bankası'nın kurulması. Evet. İlk öğretim ücretsiz hale getirilmesi. C, E, A doğru. Aşar vergisinin kaldırılması. Evet, belli bir zümreye karşı vergi almak ayrımcılık. E, yirmi iki D tabii ki. Merkez Bankası ekonomiyle alakalı bir şey. Yani bununla alakası yok. Aşağıdakilerden hangisi üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte halifeliğin kaldırıldığı gün yaşanan gelişmelerden biri değildir? Erkan-ı Harbiye vekaletinin kaldırılması. Tevhid-i Tedrisat Kanunu kabul edilmesi. Osmanlı Hanedanı'nın yurt dışına çıkarılması. Şeriye ve efkat, efkaf vekaleti. Tam bu şeriye kaldırılır muhtemelen. Aynen. A gitti. Hanedan ne zaman sürülüyor? Çok daha önce sürülüyor diye biliyorum. Osmanlı Hanedanı. Ha yok. Evet evet. O dönem halen bir halife var. E, Atatürk bunu kaldırınca bu adamı da yurt dışına çıkartıyor. Doğru. A B gitti. Tevhid-i Tedrisat. Erkan-ı Harbiye bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın ilan edilmesi. Tamam, anayasa var. A B var. Ee, buna D diyeceğim ya. Çünkü bundan emin olamadım. Bilmiyorum. Almanya ve İtalya'nın saldırgan politikalarına karşı Türkiye'nin öncülüğünde Balkan Antantı imzalanmıştır. İtalya yanlısı politika izlemesi nedeniyle aşağıdaki Antant'a katılmayan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Yugoslavya değil. Onlara düşman zaten. Yunanistan hiç değil. Arnavutluk da işgal ediliyor. Bulgaristan, Romanya. Evet.
Arnavutluk işgal mi ediliyordu ya yoksa teslim mi oluyordu? Şimdi Arnavutluk'ta kim vardı o dönem? Bu da önemli. Hmm, Arnavutluk'ta kimler vardı? C değil. D de değil. Bulgaristan mı Romanya mı? Şimdi Romanya da Bulgaristan da ikisi de mihver devletlerine katılıyor. İkisi de katılmamazlık etmiyor. Ama hangisi Balkan Antantı'nı imzalamıyor? Abi Yugoslavya çıkarsa çok şey olurum. Şaşırırım ya. O değildir. Yunanistan şeyle savaşıyor. İtalya ile savaşıyor yani. O yüzden o dahil değil. Kesin Arnavutluk var ya bu. Arnavutluk işgal mi ediyordu da teslim oluyordu Arnavutluk. Arnavutluk ufak bir ülke olduğu için bence Yunanistan'a sığınmak yerine İtalya'ya sığınmıştır. yirmi dörde B diyorum. Haklarına bazı bilgilerin verildiği konferans aşağıdakilerden hangisidir? İkinci Dünya Savaşı sonlarına doğru müttefiklerin yaptığı son konferanstır. Almanya İtalya imzalayacak olan anlaşmanın konuşulmaları görüşülmüştür. Almanya'nın dört işgal bölgesine ayrılması kararlaştırılmıştır. Sanırım Yalta Konferansı bu. B. A B D Dışişleri Bakanı Henry Kissinger tarafından gerçekleştirilen Mekik diplomasisi aşağıdaki savaşlardan hangisini sona erdirmek amacıyla yapılmıştır? Henry Kissinger. Kissinger bana son dönemleri hatırlatıyor biraz. Yani İran, Irak Savaşı, Körfez Savaşı burayı hatırlatıyor. Arap-İsrail Savaşları. Bence İran-Irak Savaşları daha uygun geliyor bana. Ha dedim. bin dokuz yüz altmıştan itibaren planlı ve hızlı kalkınmayı hedefleyen yeni bir ekonomi anlayışı benimsenmiştir. Benimsenmiştir. Bu anlayış çerçevesinde bin dokuz yüz altmışta hükümete danışmanlık yapmak amacıyla hangisi kurulmuştur?
Yani Türkiye e, liberal anlayışla Menderes'le beraber tanışıyor ama Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti. Hızlı kalkınmayı hedefleyen yeni bir ekonomi anlayışı benim. Bilmiyorum hani darbeden sonra acaba bir planlama teşkilatı mı kuruluyor? Yoksa C mi? C çok sırıtıyor ya, ben C diyeceğim buna. Bu testte çok fazla yanlışım çıkacak muhtemelen. Zor sorular çünkü. Gittikçe zorlaşıyor sorular. onuncu deneme. Bir Bursa'ymış. Doğru. iki Edirne'ymiş. Doğru. üç Ceyhan'mış. Yanlış. dört Denizli'ymiş. Yanlış. beş Adana'ymış. Doğru. altı Denizli'ymiş. Doğru. Tamam. altıyı Denizli yapmıştım ben. Sonra C demiştim. <laughs> Ama buna da doğru diyelim. yedi Edirne'ymiş. Yanlış. sekiz Ceyhan'mış. Doğru. dokuz Adana'ymış. Doğru. on Bursa'ymış. Doğru. on bir Denizli'ymiş. Doğru. on iki Edirne'ymiş. Doğru. on üç Ceyhan'mış. Tüh. on dört Bursa. Doğru. on beş Adana'ymış. on altı Ceyhan doğru. on yedi Edirne doğru. on sekiz Denizli doğru. on dokuz Ha, yanlış yere bakıyorum. on altı Ceyhan, on yedi Edirne, on sekiz Denizli, on dokuz ha, yanlış. Tamam, Bursa olacak. yirmi Adana yanlış. Yani yirmi bir Ceyhan doğru. yirmi iki Denizli doğru. yirmi üç Denizli yanlış. Edirne olacak. yirmi dört Bursa doğru. yirmi beş Adana yanlış. yirmi altı Ceyhan, yirmi yedi Denizli. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine on altı doğru var. on altı doğru, kaç yanlış? bir, iki, üç, dört, beş, altı. on birde yanlışımız var. Bu deneme biraz daha zordu. Deneme, tarih denemesi bir tık daha zordu. Şimdi neler, neleri yanlış yapmışım ona bakacağım biraz. Üçüncü soruda Ceyhan olacakmış. bir ve iki. Ben bir, iki, üç demişim. Yani Selçuklu'da merkeziyetçi yönetim yokmuş. Yine şu söylediğim Bahreyn falan doğru. İran kültürü de doğru. Ama yanlış. dört Denizli'ymiş. Birinci Beyazıt, ikinci Murat, bir, ikinci Mehmet. Aa evet. Lan ben bunu nasıl yanlış yaptım? Tüh. yedi. Edirne'ymiş. Denizli değil. iki ve üç değil. bir, iki, üç. Hepsi doğru olacakmış. Yine bedava soru gitmiş. on üç. Ceyhan. bir ve iki.
Çanakkale'de başarılı olmamız Bulgaristan'ın savaşa dahil olmasına neden olmuş. Tamam. Bunu da aklımıza kazıyalım. on beş. Adana. Ha, evet, Erzurum Kongresi oradaki yerel bir kongre aslında. Atatürk'ün çok büyük bir rolü yok. Oraya katılıyor sadece, doğru. on dokuz. Bunu niye yapamadım ya? on dokuz. Bursa. Şerife Bacı yokmuş. Tayyar Rahmiye varmış. Güney Fransız cephesinde Şerife Bacı yokmuş. Tayyar Rahmiye var. Şahin Bey var. Ali Sahip Bey var. Sütçü İmam var. Tamam. yirmi Adana. Ben buna demişim iki ve üç. Allah Allah, İtalyanlar çekiliyormuş lan. Ben Fransızlarla anlaşma yapılıyor diye biliyordum. Yanlış biliyormuşum. Tamam. yirmi üç. Edirne. Halifelik kaldırılınca anayasa ilan edilmiyormuş. Tamam. yirmi beş Adana. Potsdam Konferansı'ymış. Ee, savaşın sonuna doğru yapılan konferans Potsdam Konferansı. Tamam. yirmi altı Ceyhan. Arap-İsrail Savaşlarıymış. İran-Irak değil. Tamam. Henry Kissinger Arap-İsrail Savaşlarını bitiriyor. yirmi yedi Denizli. Devlet Planlama Teşkilatı'ymış. Darbeden sonra kurulan ilk teşkilat Devlet Planlama Teşkilatı. Tamam. Eksikliklerimi gördüm. Biraz. Bir sonraki denemeden devam ederim.